Hı. Yine geldik. Yine bakın. Şarjımız kaç? Şarjımız yüzde doksan sekiz. Şarjımız yüzde doksan sekiz. Cihazımızı açıp kapatalım. Şarjımız yüzde doksan sekiz. Cihazımızı kapatalım. Cihazımızı kapatıyoruz. Cihazımız kapanıyor. Daha kapanmadı. Hala orta tuş basıyor. Heh, yine kapandı. Tekrar cihazımızı açıyoruz. Hı, şarja tak. Açılmıyor. Şarja tak. Bak. Cihaz açılmıyor. Şarja tak. Ve bu cihazda hiçbir sorun yok değil mi? yüzde doksan sekiz şarjı olan cihazı kapatıyoruz. Ama geri açamıyoruz. Niye? Şarjı yok. Hı. Hı. yüzde doksan sekiz şarj vardı. Ta ki biz kapatana kadar. Ve kapattık. Cihazı tekrar açamıyoruz.
Sadece sembolden dolayı nasıl açarsın?
Buyurun. Ve Apple'ın
Evet.
servisinin sorun yok dediği cihaz.
Nasıl rahat ediyorsun Vedat? Ben sadece şimdi o ortanın, o çemberin oraya hizasına gidiyorum.
iPhone yedi.
Oraya bakarak baktığım zaman kendimi daha rahat hissediyorum.
iPhone yedi. Alın.
Daha iyi.
Alın size iPhone yedi. Size iPhone yedi. Şu kılıfı da çıkarayım. Belki inanmazsınız.
Eğer bu oyunu Gökhan kazanırsa gönüllüler ilk turu kazanmak için büyük avantaj elde edecek.
Kılıfı da çıkaralım.
Adem öne geçti.
Şunu şöyle koyalım.
İlk halkalar geliyor. İkisi de hızlı. Adem bıraktı ilk halkasını. Gökhan ilk halkasını bırakmak için son engelden çıktı. O da bıraktı. Adem önde.
iPhone yedi.
Adem önde. Adem farkı arttırmaya çalışıyor. İkinci halkalar geliyor. Evet. Adem son engelden çıktı. Adem geldi. Attı olmadı.
Seri numarasına da bakın.
Attı olmadı. Gökhan da geldi.
Yarışmacılar sepetin içindekileri veya dışındakileri istediği gibi tercih edebilir. Gökhan attı.
iPhone yedi. Tekrardan açmaya çalışalım cihazımızı. Şarj yok. Şarj yok. iPhone yedi yüzde doksan sekiz şarjla kapatıyoruz. Şarj yok. Buyurun.